Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Neyse çok abartmayalım. <coughs> Videoya geçmeden önce e, kanala abone olup like atmayı, videoya like atmayı unutmayın. E, arkadaşlar direkt e, bakalım ne oynayabiliriz. Tamamdır. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, unutmuştum. Bu oyunda e, direkt yani Roblox'ta oyun lan. Ben de diyorum mouse'da mı sorun var diye. Adam Türk mü yoksa? Aa, yok. Zaten bu kadar fazla Türk'ün olması zar zor bu oyunda. Ah, boğazım ağrıyor. Hastayım. Saat gece yarısı, uykum var. Ama buna rağmen video çekiyorum. Hem de size. Arkadaşlar, ee, hadi şey yapacağız. elli abone ol- olduğumuzda rastgele bir abonemi, ya rastgele bir abonemle birlikte bu oyunu oynayacağım. Ee, eğer birlikte oynamak istiyorsanız direkt yoruma ben yazmanız yeterli. O kişiyi seçeceğim ve yazacağım. Birden fazla olursa, e, ya birden fazla kişi isterse, ki bir kişinin bile isteyeceğinden emin değilim. Telefondan çark çevireceğim ve umarım söylediğim şarkı telifli değildir diyeceğim de. Nasıl telifli olabilir ki? Oo. Oo. Bu bu kadar gerçekçi miydi lan? Ben bir William Afton'ım ben. Hadi ben William Afton'ım. Ofise git başlamak için diyor. Oha lan, bu Roblox oyunu mu cidden? Bu ciddi Roblox oyunu mu? Bana mı öyle geliyor? Herhalde ciddi Roblox oyunu. Ofisimiz. Lan! Lan! Mouse!
Bağlan! Bağlan!
Hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bağlan!
Um, I actually
Sana gerek yok. Oo, dışarıda gezebiliyorum. İstersen normal FNAF bir gibi de oynayabiliyorum. Normal FNAF bir gibi oynayalım. Oğlum siz niye hala şova devam ediyorsunuz lan? Bonnie'nin çok sevdiği ihtimalle. Ben bir şey yapmadım. Hmm. Ava. Oha lan. Lan on şarjım gitmedi bile. Saatin en az bir olması gerek. Bir olsa çok iyi olacak. Lan. Lan saatin bir olması gerek. Mouse. Mouse, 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 mouse. Laptop'tan olunca da fare sıkıntı çekiyorum. Yemin ediyorum mousepad'den oynayacağım. Mouse geri dönene kadar mousepad'den oynayacağım. Bir yandan da mouse'u düzeltmeye çalışacağım. Aa, düzeldi. Arkadaşlar oyundaki adım bu. Ya Roblox adım bu. Ee, istek gönderirseniz kabul edeceğim. Videonun sonunda da gelen tüm istekleri kabul edeceğim. Saat bir oldu da seksen dört şarjım kaldı benim. Oğlum ben niye bunlara geri zekalı gibi kameradan bakıyorum ki? Aa, koşamıyorum. Ben buradan baksam ya. Ne pil harcarım ne bir şey. Ben korktum da Foxy gelmez değil mi lan ilk geceden? Arkadaşlar bu arada oda değiştirdim. Çünkü maalesef ailenin bütün mobil verine, verilerini bir mobille aktardım ve onları <laughs> kullanıyorum. Nasıl yetiyor ben de bilmiyorum. Saat kaç? Abi koşamıyorum ya bir de. Saat iki olmuş. Oo iyi.
İyi saat iki yani. Kim bağırıyor yine dışarıda? Ee, arkadaşlar feci bir fan sesi gelebilir size. Bana da geliyor çünkü laptop'tan bu kadar gerçekçi bir oyunu mobil veriyle oynamak. Sağ ol, ben almayayım. Saat üç olsun öyle bakacağım kameralara. Burada gözüküyor mu lan? Ben şunu ha. Biraz alttan bakacağım ama sizin beni görmeniz bence daha önemli. Saat üç olsun öyle bakarım. Bonnie! Bonnie! Gördünüz mü bilmiyorum ama böyle kamera mı olur? Bakın tam şurada. Ortadaki imlece iyi bakın. Geleceğimden daha karanlık bir kamera. Geleceğimden daha karanlık bir şey görüyorum bu kameradan. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Mouse'uma bakın, farama bakın, farama bakın, farama bakın. Niye durdun lan? Ya! Oha! Ben bir sesi dinleyeceğim. Burada hiçbir ses yok. Hala burada. Chica burada. Bonnie burada. Çok fazla kameraya bakmamaya çalışacağım. Ama sen böyle vuuu diye sesler çıkartırsan ben kameraya bakmak zorundayım. Bu arada sesim normalde iyi, bu kadar geliyorsa iyi. Abi ben kendimi görmüyorum ki. Nasıl gözüktüğümü de görmüyorum.
Hmm. Ayıp. Chica'la ha, tam buradaymış. Chica yedide. Bonnie üçte. iki. iki A. Chica direkt kamera yedide. Bonnie iki A'da. Lan. Bonnie nereye gitti? Bonnie yok. Bonnie yok. Ha burada. Kork. Herhalde burada, emin değilim. Yemin ediyorum korktum. Ee, şarjım gayet yeterli. Şarjım yeter. Şarjım yeter. Şarjım yeter. Şarjım yeter. Kaç dakika oldu video? on iki dakika. İyi. Her bir gece ölmezsem o zaman her bir gece için bir part. Gayet güzel ve makul gibi. Bu arada e, şu şekilde kırk bir abone olmuşuz. Discord'a gel arkadaşlar, lütfen Discord'a gelin bu arada. Burada ben kopyala yapıştır yaptım ama hiç gerek yok. Direkt e, şu linke de tıklayabilirsiniz. Ben onun şakasını yaptım. Kopyala yapıştır. Alt tab yapıyorum ki. Yeah! <laughs> Oğlum delirdim lan ben. <laughs> Bu canavarlar dışarıda dolanırken çık diyorsun. Çık orada da ayım. Lan bütün hepsi burada.
Out of order. Bozum. Bozuk. Bozuk. Neyse. Fox'un koşma sesini duydum. Abi bekle lan, ben hala şey yapmamışım. Ben hala e, geçmemişim. Geçtim. Aa, arkadaşlar. Hatta söz verdiğim gibi videonun sonunda bütün arkadaşlık video e, arkadaşlık isteklerine kabul edecektim. Bam bam bam. Arkadaşlar bir de o kadar üzüldüm ki ben. Hani e, yok WhatsApp değil. Şu videoyu bak. Bin kişi izlemiş. Bin.
Birlikte.
on yedi like. kırk bir abone. Oğlum bu ne? Şöyle yorumlara da birlikte bakalım. Ee, umarım abonesinizdir. Abone olun. Lütfen. Ve bu video bu kadarlıktı. Görüşmek üzere. Bay bay.